Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. E T S iki video serisine muhteşem bir kamyonla devam ediyoruz. Böyle bir mod yok. Man efsane otuz iki bin iki yüz yetmiş serili muhteşem bir kamyon modu arkadaşlar. kırk ayak. Bu arada yükümüz de var. Şöyle kamyonumuzu bir inceleyelim arkadaşlar. altmış plaka. Hemen iç dizaynına da bakıyoruz. Bakın teybine kadar arkadaşlar. Her şeyle dört dörtlük içini falan tasarladık arkadaşlar. Renk seçimlerini yaptık. Döşemelerin. Yani muhteşem bir kamyon arkadaşlar. Yükümüzü attık. Bağladık halatlarla. Şimdi biraz, e, kornasına bakalım. Motor sesine bakalım. Üçlü silecek takımı arkadaşlar. Çift kornamız var. Lastikleri arkadaşlar, e, ben değiştirdim. Kendi lastikleri de güzeldi. Ama böyle bir lastik tercihinde bulundum arkadaşlar. Bu arada kamyonu ben sarı seçtim arkadaşlar. Çünkü ben, e, bu kırk ayakta sarı ve kırmızı çok hoşuma gidiyor. Ama kamyona gerçekten her renk çok yakışıyor. Yani siz yeşili, maviyi de deneyebilirsiniz. Beyazı deneyebilirsiniz. Yükü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Modun içinde farklı, e, kasalar, farklı yükler var. E, bunun dışında ufak tefek modifiye yapabilirsiniz. Seçeneğiniz bu araçta çok arkadaşlar. Peki şimdi neredeyiz? Biraz ona bakalım. Gürcistan'dayız arkadaşlar. Batumi'deyiz ve yolumuz Türkiye sınırına gireceğiz arkadaşlar. Ve ülkemizden Artvin'i ziyaret edeceğiz. Artvin'e yük götüreceğiz. Artvin'i gezeceğiz arkadaşlar. Ve bir ülkeden bir ülkeye geçmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hareketlenelim. Kamyonu dıştan süreyim arkadaşlar. Çünkü bu kamyonu izlemesi gerçekten çok zevkli. Bu arada navigasyonumuzu da açalım. Şöyle yola da bakalım. Arkadaşlar modun, e, bütün özellikleri aktif. Biraz araçtan bahsedeyim. E, manevrası olsun, fren kabiliyeti arkadaşlar, hızlanması, aracın tüm ışıklandırmaları, süspansiyonu muhteşem arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. kırk ayak bir araç olduğu için, e, manevra konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Arkadaki teker de dönüyor. Ses efektleri veya görüntü kalitesi de arkadaşlar, e, sıkıntısız oynayabilirsiniz rahat bir şekilde. Aracı ben kamyon modlarından indirdim ama farklı sitelerde, e, linkleri mevcut ve çalışıyor arkadaşlar. Ben bir kere kaybettim, başka bir siteden bir daha indirdim. Bir sıkıntı yok o konuda. Yolda zaten bir ufak bir mola verip gene bir inceleme yapacağız arkadaşlar. Şöyle iyice arkasına önüne bakacağız. Orada detaylı bir inceleme yapmamıştık. Çift korna özelliği güzel. E, korna seçimleri güzel arkadaşlar. Ses yönünden de, e, sesleri bayağı etkin çıkıyor arkadaşlar. Yani bazı kornalar modlarda duyulmuyor bile. Yani bu kamyon bile olsa. Onun dışında, e, aracı gece sürmeyi deneyin. Çok güzel aydınlatmaları var. Siz kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. Sarıyı tercih ettim. Bakın böyle döndüğü zaman kafası da oynuyor arkadaşlar. Evet, şu anda Gürcistan Batumi'den arkadaşlar yol aldık. Türkiye'ye doğru, ülkeye doğru dönüyoruz. Artvin Hopa'dan merkeze doğru ineceğiz. Bu arada arkadaşlar motor sesi falan güzel. Evet, sınıra geldik şu anda. Yol kenarında bekleyen araçlar var. Gürcistan bayrağı ve hemen ülkemizde görüyoruz. Camiyi gördük arkadaşlar.
Yükümüz ağır arkadaşlar. Tomruk taşıyoruz. Dediğim gibi yükü değiştirebilirsiniz. Seçenek çok. Yükün aksine arkadaşlar, e, kasayı da değiştirebilirsiniz. Mesela şu yandaki başlıkları çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar kilitleri, e, iptal edebiliyorsunuz. Hemen yanda gördüğünüz kilitleri de azaltabiliyorsunuz, iptal edebiliyorsunuz. Arkadaşlar istediğiniz kamyon modlarını yorumlarda belirtebilirsiniz veya hangi şehri gezmek istiyorsanız, nereleri görmek istiyorsanız bunları belirtin. Biz de turumuzu yapalım ve videomuzu yayınlayalım. Evet, şu anda sekizinci viteste doksan kilometre hızla yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şurada biraz mola vereceğim. Petrol ofisine şöyle giriş yapıyorum. Evet, şöyle duracağım arkadaşlar.
Şöyle biraz aracın genel bir görüntüsünü şöyle göstereyim. Ee, tam olarak arkayı göstermek istiyordum ama arkayı gösteremedim bir türlü. Artık yolda giderken göstereceğim. Kamera, e, açısı yetmiyor arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Onu artık yolda giderken göstereceğim. Arkadaşlar şundan bahsedeyim. Ee, yan camları açıp kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel bir araç yani estetik bir duruşu var. Eski kamyonları seviyoruz. Bu arada şöyle haritamıza bir bakalım. Ee, yolu biraz çünkü açtık molaya girmek için. Şöyle sıfırlayıp tekrardan girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda oldu. Karşıdan devam edeceğiz. Lastikler de, e, kendi seçimim. Umarım araca yakışmıştır. Evet, devam ediyoruz. Şöyle sola da sinyal verelim. Buradan karşıya geçeceğiz. Dikkatli bir şekilde. Biraz da şöyle sürelim. Çevreyi görelim. Çünkü Artvin'e doğru giriş yapacağız. Evet, Karadeniz'de görüntüde arkadaşlar.
Gürcistan'a, hatta Ukrayna'ya bile sınırı var denizimizin. Şu anda arkadaşlar Artvin topraklarındayız. Ee, tam olarak çarşıya girmedik. Hopa'dan yol alacağız arkadaşlar. Merkeze doğru. Evet, zorlu yollar başladı arkadaşlar. Klasik Karadeniz, viraj ve tabii ki de yüksek rakım. E T S iki bir kırk üç sürümüyle oynuyoruz. Türkiye haritası modumuz aktif arkadaşlar. Ee, bunu da indirip oynamak istiyorsanız Oyuncuyuz Biz kanalından indiriyorsunuz. Kuruyorsunuz arkadaşlar. Sıralı bir şekilde eksik mod dosyası olmadan ve rahat bir şekilde ücretsiz, sınırsız oynayabiliyorsunuz.
İsterseniz online'da oynayabilirsiniz. Multiplayer oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Orası size kalmış. Evet, şu anda arkadaşlar yarım saatlik bir yolumuz kaldı. Ortalama altmış kilometre hızla yolumuza devam ediyoruz. Evet, yollar Bolivya yolları gibi, yani bayağı bir virajlı. Araçlar karşı karşıya geliyor. Hız yapma olasılığınız çok düşük. Mesela bu yollarda arkadaşlar böyle manevrası zayıf olan modlarla oynadığınız zaman çok büyük ihtimalle aşağı uçuyorsunuz. Onun için bu kamyonu tercih edebilirsiniz. Rahatlıkla Karadeniz, Doğu, Akdeniz, Batı dolanın arkadaşlar, sıkıntı yok. Evet, yağmur da yağmaya başladı. Şöyle sileceklerimizi de çalıştıralım. Üçlü bir sileceğimiz var. Şehir merkezine doğru da arkadaşlar geldik şu anda. Bu arada arkadaşlar şöyle sola sinyal vereyim. Ee, biz şöyle soldan gidelim. Orada durmuş olalım. Ondan sonra bir sonraki videomuzla videonun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle işçi bulma kurumunun yanına doğru geliyorum. Evet arkadaşlar, burada, e, videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki kamyon videomuzda ve E T S videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.